Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'a girdik. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar şimdilik bir köy bulacağız arkadaşlar. Köy arama yerine çıktık şu an arkadaşlar. Köy bulursak e, oraya güzel bir inşaatlar yapacağım. Polis merkezi veya araba modları falan yapacağım. Ee, beni izlerken kanalıma abone olun, like atın. elli abonede çekiliş yapacağımı söylemiştim. Brawl Pass çekilişi. Ben sözümü tutarım arkadaşlar. Kesinlikle de troll murul yapmıyorum arkadaşlar. Ben sözümü tutarım. Kanalıma abone olup like atmanız bile bana yeter arkadaşlar. Şu an hemen böyle buraları bir kontrol ediyoruz. Çünkü köy var mı diye. Köy bulamıyorum arkadaşlar. Köy bulmam lazım. Ben bir bakayım şuralara. Hmm, full deniz mi ki? Değilmiş. Tamam. Bu arada arkadaşlar e, maalesef yarın okullar açılıyor arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Bugün sekiz Eylül. dokuz Eylül'de mi açılıyordu? Aynen öyle arkadaşlar. Saatimize bir bakalım hemen şuradan. Bir müsaade, tamam. sekiz Eylül on dört on üç sekiz Eylül Pazar. Arkadaşlar bu akşam maalesef e, artık millet banyo yapacak. Bizim öğrenciler bayağı yapacak, bilmiyorum artık. Abi bu oralarda hiçbir yerde köy yok abi. Karlı yere geldik. Karlı kıtaya niye geçersin ki? Bir insan niye karlı yere geçer? Aa, burada köy var. Buldum buldum evet. Ama arkadaşlar e, şeyli bir köy. Donlu bir köy. İdare eder ya. Bura beni idare eder mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Selamun aleyküm. Köye hoş geldiniz. Demiyor ki hoş buldunuz. Demek yok mu? Böyle yerleri aslında çok seviyorum arkadaşlar. Bu evi bana verseniz abi. Bu evi bana verin abi. Abi şöminesi bile var. Oo arkadaşlar şömine falan var. Oo çok iyi bak. Çok iyi bak ha. Lojmanlar güzel. Manzaraya bakın. Oy arkadaşlar ve burada bir golemimiz var. Köyümüzü koruyor. Ee, gece gelecek tehlikelerden bizi koruyacak. O zaman abi biz de başlayalım kendi evimizi yapmaya. Ne, ne dersiniz? Oo köylü abim. Ne dersiniz arkadaşlar? Biz de nereye evimizi yapalım o zaman arkadaşlar? Hmm. La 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 la. Burada şömine. Arkadaşlar buralar lojman herhalde. Lojmanlara girebilirim ama kirayla giriyorsunuz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Şu köylüye elmas verirsek giriyoruz. Köylünün lojmanıymış. Ee, çok şey yaptım. Oo burada da şey var arkadaşlar. Ee, zil uyarı zili ve gördüğünüz gibi burada köye geldik. Köydeyiz. Ee, köyümü anlatayım da köy, köyün muhtarı kim acaba arkadaşlar? Köyün muhtarı ayrılmış herhalde buradan bir uzun zaman önce. Ve bura arkadaşlar hem kütüphane kütüphaneye benzer bir yer arkadaşlar. Kütüphane harita var. Bakın kağıt var hatta. Yazıcı yapmışlar arkadaşlar. Harita masası yaptıklarına göre yani yazıcı. Kırtasiye gibi bir şey yapmışlar ve burada oturmalık ve kitap okumalık bir yer arkadaşlar. E, bu arada köy çok güzel arkadaşlar. Karlı marlı bir yerdeyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki e, güzel bir köy. Kendimiz nereye evimizi yapacağız onu şu an düşünüyorum arkadaşlar.
Güzel bir yere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, planlıyorum. Bu arada arkadaşlar traktör getirme modunu yapalım mı ya? Traktör gelse şu köye ne güzel olur, değil mi? Ee, şura uygundur benim için arkadaşlar. O zaman buraya ben bir kendi evimi yapayım hemen olarak. Ee, kuş ağacı kalaslarından başlıyoruz arkadaşlar evimizi yapmaya. Hoppa. Evet, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalaslardan evimizi yapıyoruz ve bura benim evim olacak eminim. Yani güzel bir ev yapacağıma inanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, uzun zamandır bayağı ev yapmıyorum arkadaşlar. Eskiden bir kere şehir yapmıştım. E, e, şehir yapmıştım. İ, önceki videoda şehrimi tanıtmıştım arkadaşlar. O moddu. E, bu sefer cidden kendi köyümü de yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bizde şey olmaz, yalan olmaz. Ben yaparsam yaparım. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kapının girişini yapacağım. Ee, hemen şöyle. Buradan kapı girişi olsun arkadaşlar. Ne dersiniz? Güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen olarak şöyle tavanımız arkadaşlar olacak bir şekilde güzel bir iki katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. İki kat zaten bana yeter. Çalışacağım bir ortam olacak arkadaşlar. Kesinlikle hmm, beğenebileceğim, sevebileceğim bir havuzlu bir yer yapacağım. Kapalı altı havuzlu olsun mu yoksa dışı mı havuzlu olsun, ama dışı olmasın. Çünkü karlı yerdeyiz arkadaşlar. Kutuptayız. Bu arada arkadaşlar ee, çekiliş dediğim gibi elli abone de yapacağız ve canlı yayınlar da başlar. Ama işte maalesef elli aboneye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim ama elli aboneye ulaşamıyoruz. Çok üzgünüm arkadaşlar. Çok abone olursanız aşırı mutluyum olurum. Devam ediyoruz. Son gaz baba. Salla salla. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi buraları kırarım. Köy. Aa, ben buranın arsası kimindi? Aa arkadaşlar ben bunların hakkını vermedim. Devam veririz arkadaşlar. Önemli değil bura. Arsa şu an cidden bu arada bura arsa. Şurayı da üst kat yaparız. Ne dersin lan? Oo, bura biraz şey oldu ya. Burayı iyi oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman bir kat daha öreceğiz böyle. Tamamdır. Umarım yani arkadaşlar güzel bir ev olacağını umuyorum arkadaşlar. Kesinlikle. Kaç blok koymuşuz biz oraya? Bir. Bir dakika, yanlış koyduk arkadaşlar. Öz özür dilerim. Ee, bir, iki, üç. Dur bir dakika abi, karıştırıyorum abi. Karıştırmasak çok iyi olacağını düşünüyorum ama e, yapacak bir şey yok, karıştırıyoruz. Evet, doğru. Doğru tahminimiz arkadaşlar. Ev yapmaya devam ki. Ee, yere parka falan döşerim ben bu arada. Döşemeyi yaparım. Döşeme biraz zor olur olan oluyor diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar de, döşeme zor oluyor. Böyle yere bir şey döşemek için toprağı kırman lazım. Oo, çok iş yani arkadaşlar. Ne diyelim yani. Bu da e, işten atılma tazminatın gibi bir şey. Yani tazminat yapıyorlar arkadaşlar. Ne bileyim, köylü abilerimizden elmas da vereceğiz daha. Elmas da vereceğiz. Köyüm ım, şey karlı bir köy buldum. Güzel oldu. Çok güzel bir köy aslında arkadaşlar. Köylüler falan. Burada o burada da varmış. Bak burayı görmedim.
Hmm. Şuraları da ev yapma yapabilirlerdi ama arkadaşlar köylüler bence yine de yaptı, yaptığını yapmış. Arkadaşlar aslında bura bir arsayım arkadaşlar. Bir köylümüz abimizin arsasıymış. Hiç arsayla ilgilenmiyormuş arkadaşlar. Adam da manyak. Arsayla ilgilenmeyen adam erkek midir? Güzel bir günden merhabalar dostum, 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 dostum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kesintisiz devamımız ediyoruz ve arada hava kararıyor. Saatimizi gündüz yapıyoruz çünkü ev yapıyorum arkadaşlar. Bunlara arsa parasını da vereceğim bu hıyarlara. Hıyarlara arsa parasını vermezsek, bir haram edilirse biz de yerin dibine gireriz zaten. Cam yerlerimizi açalım. Kapımız iki kapı olsun arkadaşlar. Ne dersiniz? Şimdi malzemelerimizi de alalım. Arkadaşlar ben bu kapıyı almak istiyorum. Bir, bir tane de bize merdiven lazım. İki. Ee, bir tane de asa iskele gibi bir asansör yaparız arkadaşlar. Asansöre benzer bir şey yapmayı umuyorum. Arkadaşlar hemen şuradaki karlarımızı kırmamız lazım. Ben karları kırıp geleyim. Beni bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi hemen hallettim arkadaşlar. Çünkü videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Biraz arkadaşlarımızın zamanı olmuyor, izleyemiyor. Evet, gördüğünüz gibi camları da şöyle açtık. Arkadaşlar cam almayı unuttuk. Bizde de manyaklık var. Var mı var. Şu cam levadan alacağım arkadaşlar. Çünkü bu levayı daha çok sevmediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Camlarımızı da döşeyelim hızlıca. Yapıyorum. Evimi de yapıyorum arkadaşlar. Bu arada dekorasyon videosu falan da gelir. Yani yaparız diye düşünüyorum. Evet. Ey yavrum benim benim be. Aa, güzel oluyor ev. Ev güzel oluyor. İlk öncelikle beğeniyorum aslında. Evet arkadaşlar, hemen asansörümüzü de şu köşeye yapacağız değil mi? Aynen öyle. İskele bu herhalde, inşaat iskelesi. Aynen arkadaşlar, inşaat iskelesine benzettim ben bunu. İskele diyor ya hani. Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. İnşaattayım abi. İskeleleri de dizdik arkadaşlar. Duvarları örüyoruz tabii abiciğim yani. İskele yapacağız arkadaşlar. İskele yapmazsak harbi yani nane yeriz yani. İlla ki bir alt yer yerler. Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Abi iskele yapmamız yani sebepsiz aslında arkadaşlar. Kıra kıra gittik. Aha da yeri de kırdık. Neyse önemli değil, buraya bunu koyarsak. Ben şunları gireyim abi. Biz yine bir hata yaptık arkadaşlar ama ne hatası yaptık onu ben de bilmiyorum ama önemli değil. Devam ediyoruz. Ee, bu arada bir şey diyeyim mi? Şuraya asansörümüzü de yaptık. Ee, hmm, şimdi buraya da böyle kat yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya da böyle bir ikinci katımızı yapıyoruz. İkinci kat yapımına başladık. Hemen abi örüyoruz. Hızlı hızlı örüyoruz. Bizim hızımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten hepiniz hızımı göreceğiniz gibi kamerada hızım. Kameralar beni çekiyordur kardeşim.
Evet, e, evimiz güzel oldu bence ama burayı biraz daha uzatmamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Oba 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 oba. Benim taktik bu arkadaşlar. Bakın şimdi öyle hızlı yapacağım ki bak bak bak. üç iki üç saniyede şunu tamamlayacağım. üç iki bir. Aynen, gördünüz mü? Bak bir daha. iki bir. Evet, maalesef bir blok eksik koyduk arkadaşlar. O da olacak insanlık hali. Tamamdır. Burada koyduk. Evimiz güzel gidiyor arkadaşlar. Burada ben çok beğenmeye başladım bu arada. Şuraya kapımızı döşeyelim. Kapılarımız döşendi. Şu yukarıda e, blok döşeyelim. Döşememiz lazım. E, buraları da cam yapsam arkadaşlar böyle. Aslında yani mantıklı mı olur? Olmadı ya. Arkadaşlar maalesef olmadı. Buraya blok koymamız lazım diyor. Blok koy diyor. Aynen öyle. A- yapabilirdik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olmadığı için biz de buraya yaparız. Buraya olur mu? Burada şey yarım yamalak yapıyor. Altı kırarız o zaman. Böyle yaparız aman arkadaşlar, önemli değil diyorum. Devam ediyoruz. Hii, yordu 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 bu arada, aşırı yordu arkadaşlar. Yine de siz benim burada kolay zannediyorsunuz. Cidden bu arada kolay zannediyorsunuz. Aşırı zorlanıyorum ben bu arada. Gerçi şaka yaptım be. Ne zorlanması arkadaşlar. Bazı evlerde bazı arkadaşlarımız şehir yaparken yani şehir yapıyorlar. Ben bunu mu yaparken zorlanacağım? Balkon yapacağım arkadaşlar. Bir balkon yapmayı düşünüyorum. Ee, nereye balkon yakışır? Buraya yakışmaz. Hacı Bekir lokumu. <laughs> Burada arkadaşlar Keloğlan'ı bilen var mı? Burada işte. Bilgecan dede diyor ki burada işte alsana alsana. <laughs> Aklıma geldikçe arkadaşlar gülesim geliyor, balkonumu da yapıyorum arkadaşlar. Balkonumuzda o mükemmel abi. Fıstık fıstık yeminle abi. Oh, güzel bir balkon da yaptık. Şuraları kırmam lazım abi. Yoksa buradan böyle balkon çok aşağıda çaklı olur. Arkadaşlar köy evi yaptırdım abi. Arsam da olsun. İnşallah arsa da yaptıracağız. Şuranın arsanın sahibine parasını takmin edeceğiz arkadaşlar. Hemen çit alalım. Arkadaşlar alsana. <laughs> Aklıma geldikçe gülmek istemiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Küçük bir balkon oldu arkadaşlar. Biraz daha büyütebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim sizce, ne dersiniz? Aşırı küçük oldu ya. Biz burayı bir düzeltelim o zaman. Hmm. Alsana. <laughs> Neyse, aa böyle yapmayalım abi, böyle kötü durur balkon. Tamam, bunu da böyle yapmayalım, kıralım. Okey, tamamdır. Tamam tamam tamam. Burada işte alsana alsana. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, mükemmel oldu, yaptık gördüğünüz gibi. Balkonumuz da hazır. Tamam, balkonumuz da hazır. Oo abim.
Abicim bir durur musun abicim? Arsamın parasını öde. on elmas. on elmas mı? Abi bura on elmas eder mi ya? Kardeşim köyümüze öncelikle hoş geldin. Bu arsanın sahibi benim eski dedemdi. Bu on elmasa sat dedi, tamam mı? on elmasımı ver, tamam mı, yarın gün içinde? Tamam abi tamam, hadi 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 görüşürüz, hadi yoluna hadi yoluna. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim dur bir. Ne oldu abi? Nereye gidiyorsun abi? Çağırıyorsun beni, gidiyorsun ama. Kardeşim bak bu arsanın parasını alırım ha. Bak çok değerli. Abicim tamam hadi yürü git ya. Allah'ım aşkına. Dedesinden kalma bir arsaymış arkadaşlar. Bu arada parasını da vereceğiz tabii ki de arkadaşlar. Oyunda bile olsa para vermemiz lazım. Haram abi. Haram pa şey yapma ben. Haram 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 kardeşim. Haram parayı verir. Tövbe estağfurullah, ne diyoruz biz abi. Bu arada evimin yarım yapıl yarım yamalak oldu biraz ya. Biraz iyi mi oldu kötü mü oldu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Hasretin var. Oo, oy, uy, uy, abi, abi. Arkadaşlar nasıl ev oldu? Bir, bir, bir yorumları alalım. Şu üstü de kapatayım. Nereden bu sevda? Bakın şuram. Anladım. Tamam. Köylüm. Köylüm merhaba köylüm. Ee, bu arsanın parasını isteyen adamdı arkadaşlar. Vay Keloğlan'ın evine. <laughs> Abi cidden Keloğlan'ın evine benzemedim mi arkadaşlar? Benzedi diyenler şunu yoruma yazsın, sayımızı bilelim. Ya ben bunun tavanını biraz arkadaşlar aç, açmak istediğim için Keloğlan'ın arkadaşlar şeyine benzedi cidden bu arada. Evine benzedi yani. <laughs> Keloğlan deyince aklıma arkadaşlar komik yani anıları geliyor Keloğlan. Aa, arkadaşlar küçükken çok izlerdim. Arkadaşlar kısa bölüm çünkü sabah olmuyor. Niye sabah olmuyor? Aa düştüm. Düştüm dur. Dur dur. Biz de yatalım arkadaşlar. Sabah olmadığı için arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? Sabah olmuyor şu an. Denedim kaç kere. Yatalım sabah yaparız arkadaşlar. Köylü abimizi rahatsız etmeyelim abicim. Burada o yatıyor. Kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bu ev boş mudur? İnşallah boştur abi. Salın bir evde yani. Bizde bir yatak abi. Evet sağ olsun köylü kardeşlerim bana bırakmışlar. <laughs> Ay ay arkadaşlar. Uyudum. Nem nem. Günaydın. Günaydın günaydın. Oo köylü abim selamünaleyküm. Senin, senin miydi bura? Bir... Kapısını da kapadı gitti ya. Lan lan oğlum yürü git lan. Namussuz ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz devam ediyor. Şimdi video buraya kadardı arkadaşlar. Güzel video oldu arkadaşlar. Çünkü on, bir dahaki sefer evimizin içini dekor edeceğiz arkadaşlar bu arada. Evimizin içinde dekor videosu da gelecek umarım, yani sözüm söz olsun. Bu ara yarın okullar açılıyor. İnşallah güzel bir eğitim dönemi geçirirsiniz arkadaşlar. Hepimiz için geçerli. İnşallah iyi bir dönemlerde iyi bir sınav olur. İyi bir sınava geçeriz, iyi olur. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.